Günaydın. İki, bugün Pınar'da ikinci günüm mü? Ee, usta geldi. Buraları kırdı. Bir şey almaya gitti şimdi. Yarım saate gelirim dedi. Şimdi şuranın halini göstereceğim size. Allah'ım nasıl olacak, nasıl bitecek hiç bilmiyorum. Ay ben de nereye çekiyorum bak. <laughs> Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ay şurayı size bir göstereyim. Banyonun hali. Ee, şurada bir boruyu çekmiş usta. Şıp şıp damlıyordu. Burayı böyle kırdı. Bu pimaş delinmiş herhalde. Ee, bu değişecek. Sonra artık bununla uygun fayans bulunur mu, bulunmaz mı? Alttakinin de evi mahvolmuş. Onun da evinin aralığı falan bir badanası var, işi var, bir sürü iş var ya. Bakar mısınız? Vallahi nasıl olacak bilmiyorum. Böyle. Usta şimdi gitti. Ben de şurada çay içiyordum. Çayımı içeyim. Şimdi usta gitti. Bir şey almaya gitti. Ben yine ters tarafa oturuyorum ha, güneşten. Ne bileyim ben bir şey alacağım dedi. Şöyle oturayım. Ee, ondan sonra yarım saate gelirim dedi. Bilmiyorum ne olacak. Hallolur da. Bugün ne kadar sürer, ne olur. Aynı fayanslardan bulunacak mı, bulunmayacak mı, nasıl olacak hiç bilmiyorum vallahi. Ama neyse şu iş bir en azından şu ee, usta çıksın evden de gerisi kolay gibi geliyor. Kırdı döktü, ben de onun başını bekliyorum işte, ne yapayım. Hepsi herkes işte. <laughs> Ben evde böyle oturuyorum, bekliyorum. Çay içiyorum. Çaysız olmuyor. Her yerde çay, her yerde çay. Bakalım ne olacak. Biraz gürültülü bir işlem. Ama başka türlü de yapılmıyor işte bu işler, mecburen böyle biraz. Bekliyorum ne zaman gelecek bakalım. Şimdi ustayı gönderdim ben. Yani böyle burayı yaptı ama burası böyle kaldı. Şimdi ne lavabo takıldı ne dolap takıldı. Şimdi şeyci gelecek herhalde, hiçbir fikrim yok. Şu döküntülerini de adam götürmedi. Bunu yaparken orayı dolduracaklar dedi. Adam da herhalde bir şey biliyordur diye şey yapmadım. Şu boru şöyle. Bunda bir çatlak mı delik mi bir şey varmış. Ee, ben böyle bekliyorum, bakalım ne olacak bilemedim. Ee, fayansçı gelecek herhalde. Ama ne zaman gelecek?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Her şey burada duruyor. Lavabo falan buraya koydu adam. Her şey burada duruyor. Ay ne olacak bilemedim ya. Adam yaptı gitti. Bu pisliği de buraya topladık, tamam. Hadi bunu atarız, o sorun değil ama. Ee, burası nasıl olacak? Biri gelecek mi gelmeyecek mi hiçbir fikrim yok yani. Kaldım öyle ben. Şimdi işte adam gitti, orası da öyle kaldı. Bilmiyorum ne olacak, <laughs> ne bitecek. Ben şimdi çorba yapacağım ama şimdi burası da böyle kaldı. Yani ne temizleyebiliyorum ne bir şey yapabiliyorum. Böyle eşyalar falan burada yerde böyle. Burası böyle bekliyor. Ben de burada böyle bekliyorum. O fayans falan yapılsa ki ben o takılsa falan mutfaktan, banyodan tamamen çıkılması lazım ki ben de orayı temizleyeyim. Bugün de evden gideyim, <laughs> evime gideyim diyeceğim ama bugün de gider miyim gitmez miyim? Bugün gelecek mi gelmeyecek mi? Yoksa yine kalabilirim burada ha. Ha bugün de üşüdüm, hava daha bir soğuk herhalde. Üstüme şunu geçiriverdim ama bir yayla çorbası yapacağım ben şimdi. Ee, adam gidince böyle kaldım yani. Hiç de ses yok. Damadı aradım, dedim böyle böyle adam gitti ama buraya fayansçı gelecek mi gelmeyecek mi, ev sahibini bir arayayım bakayım dedi. Ama bilmiyoruz, haber bekliyorum. O arada ben de çorbamı yapıvereyim Pınar'ım. Yavrum yayla çorbası e, istedi. Ona bir yayla çorbası pişireceğim şimdi. Şu halime bak, üşüdüm ya. Bugün hava acayip soğuk herhalde. Üşür gibi oldum. Şunu üstüme geçirdim ama. Şimdi ben kalkayım da bir çorba yapayım bari. Yapacak bir şey yok yani. Bekliyoruz. Beklemedeyiz. Haber bekliyorum. Evet, şimdi yoğurt koydum. Bir yumurta kırdım. İsterseniz yumurtanın sarısını da kırabilirsiniz. Tam da iyice çırparsanız bir yumurtayı da kırabilirsiniz. İki kaşık da un attım. Güzelce çırpacağım. Sonra su ekleyeceğim. Artık şeyi şuradan çırpıcıyla devam edeyim. Üzerine su ekleyeceğim. Pirincini de ekleyip karıştıra karıştıra pişireceğim. İnmeden tuzunu atacağım. Ve üzerine yağ ve nane yapacağım. Ocağı yakayım. Ve şimdi karıştıra karıştıra pişireceğim. Pirincini de attım. Ben yayla çorbasını böyle yapıyorum. Asla pirinci önceden haşlamam. Pirinci su yerine içine ayran çeksin istiyorum çünkü. Şeyi şöyle koyayım. Kaynadıktan sonra tuzumu atacağım ve üzerine sosunu yapacağım. Bitti gitti. Bu kadar. Bu kadar basit. En sevdiğim çorbalardan biri. Pınar da çok seviyor.
Yapayım akşama. Yanına da Allah büyük. Bir şey buluruz elbet. Pınar bir şeyler almış göndermiş. Bu ne o bana bir gibi bir şey ama bu Migros'un, ben bunun şey uygulamasının ne olduğunu bilmiyorum. Hemen getirme. Neyse ondan ekmek taşımayayım ağır anne dedi. Soda istemiştim de. O yüzden bunları şeyden getirmiş. İki tane soda. Ay, çıkaramadım sodayı da. Uludağ maden suyu. Bir tane de şöyle çıkarmaya çalışayım. Makine tuzu, Migros'un bulaşık makinesi tuzu. Doğru ağır ama getiremezdi çocuk akşam gelirken. O yüzden uygulamadan istemiş. İki soda, bir tuz, bir tane de ekmek. Şimdi geldi. Hemen onları da koyayım makineye, dolaba yerleştireyim. Tuzu da makineye boşaltayım. Hiç kalmamış tuzu. Çorbam da hazır. Bir tek üzerinin nanesi yapılacak. Yağ ve nane. Tereyağı eritip nane yapacağım. Tamam. Fişi de burada şu otuz bir lira tutmuş. İki soda, bir tuz, bir de ekmek. Arkadaş hayat ne kadar pahalı ya. Vallahi billahi. Neyse bulaşığımı da yıkadım. Tertemiz oldu her yer. Dışarı yemeğe gittik. <laughs> Şimdi de geliyoruz evimize. Çay içeceğiz. Ben bu gece de buradayım. Çünkü daha banyonun işi bitmedi. Evime gidemedim. Gidemedim evime gidemedim ya.
Gitmeyeceğim daha.
<laughs> Gitmeyeceğim.
Allah Allah.
Pınar beni rehin aldı. Bırakmıyor.
Ben şöyle bir kenarda.
Gideyim Pınar. Göndermiyorlar beni. Bugün de buradayım. Yarın Allah kerim. Geldik evimize. Işığı yak. <laughs> Evimize geldik. Yerler boş. Çünkü banyonun işi daha bitmedi. Hadi gençler hoş geldiniz evinize.
Sağ ol canım.
<laughs>
Anahtarı alın.
Maskeyi artık çıkaracağım.
Dur daha. Çıkartacağım mı? Şunu takayım.
<laughs> Eve gelir gelmez çayımızı koyduk. Güzel bir çay demleyelim içelim.
Aynen.
Bunu anneciğim. Çayımız bitmiş, çay dolduruyor.
Aa, bu böyle miymiş?
O bardak çaya benziyor.
Hmm, bardak da
O bardak poşet.
Hmm, ben de demlik sandım da.
Demlik değil. Yok, bardak poşeti.
Neyse biz de zaten hep öyle içiyoruz sanki.
Hı. Ben yokken demlik mi içiyorum?
Hı.
Bardak poşet ne ya? Bardak poşet ben öyle sevmiyorum hiç.
Şey normal çay var.
Çok nadir.
Yarın oradan demle kendine.
Hiç kalmamış mı demlik poşet?
Bir tane var.
Demlik poşet. Hayır yetmez tabii.
Yetmez, o yüzden şu, şurada bak çay.
Tamam anladım.
Çay, çaydanlığı da şurada orada.
Tamam oldu. Yarın ondan demlerim. Çay yanı çıt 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 yiyeceğiz.
Üç tane yapalım. Adam başı birer tane.
Evet.
Yemezse geri koyarız.
Valla yeriz. <laughs> Yemeyiz demeyeceğim. Yeriz.
Valla ben çok seviyorum.
Valla ben de seni seviyorum. Tatlı.
Teşekkür ederim.
Çayımız oldu mu?
Oldu, demlenecek. Yani demledim. Biraz otursun.
Hı. Çayımız otursun diye bardaklarımız da burada. Ee, tamam. Bir gün diye geldiğim eve üç <laughs> gündür evime gidemedim. Üç gündür aynı kıyafetle görüyorsunuz beni çünkü bir gece kalacağım diye. Kıyafet getirmedim. Üç gündür aynı şeyi giyip duruyorum. <laughs> Neyse. İşte bugün geldi usta, biraz onu yaptı ama fayans işleri kaldı. O da yarın gelecekmiş. İnşallah ondan sonra yarın temizlerim ve akşam e, oğluma söylerim. Oğlum bugün dedi, anne yarın gidersen giderken seni eve götürebilirim dedi. Yarın inşallah işim biter de. Eh, dualara, <laughs> bak bak dualara bak diyor.
Bak bak dualara bak.
E artık evime gideyim annem ya. Artık evime gideyim. Üç gün oldu. Bir gün diye geldim kızım. Bir gün bir de önceden kalmıştım. Dört gün oldu.
Mis mis.
Mis mis diyor. Neyse bir gün ara vermiştim. Bir gün kalmıştım. Bir gün ara vermiştim. Sonra üç gün daha kaldım. Bugün de buradayım. Anlayacağınız yani evime gidemiyorum. <laughs> Beni esir aldı Pınar. Göndermiyor, göndermiyor. Ee, yarın inşallah fayansçılar gelecek ve banyonun işi bitecek. Ondan sonra ben de akşam Allah'tan bir man çıkmazsa, üç gündür inşallah inşallah diyorum. E, kısmet olmuyor. Demek ki böylesinde bir, ha- bir hayır var. O, işte çok üstelemiyorum. Kısmet meselesi. Gidemedim <laughs> evime. Buradayım. Ee, yarın banyonun işi bitsin. Artık evime gitmek istiyorum. Bir evime gideyim. Bir üstüm başımı <laughs> değiştireyim falan. Ondan sonra neyse biz dışarıdaydık bugün. Sağ olsun damadım yemek yapmayın dedi. Ben çorbayı yapmıştım ama yanına yemek tam yemek hazırlayacaktım. Öyle söyleyince yemek yapmadım. Çorba duruyor. Artık yarın yeriz ya da yerler, bilmiyorum, bakalım duruma göre. Ondan sonra Ee, yemeğe gidelim dedik. Dışarı yemeğe çıktık. Ben yemekte çekmedim. Sadece bir yolda biraz eğlenceli, <laughs> biraz gelirken biraz oynadılar, oyun havasıyla falan. Onları çektim. Ve geldik evimize, çayımızı demledik. Şimdi çay ve çekirdek keyfi yapacağız. Sohbet edeceğiz. Başka da bir şey yapmayız. Zaten gece oldu. Ondan sonra yatacağız, dinleneceğiz. Yarın Allah kerim. Öyle diyelim. Bakalım kısmet. Yarın ne gösterecek Allah bilemeyiz. Beni buraya kadar seyreden herkesi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.